Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Yeni bir alışveriş videosuyla daha karşınızdayım. Uzun zamandır bu videoyu çekmiyordum. O yüzden bu videoyu çektiğim için çok mutluyum. Arkadaşlar bugün ben kitap fuarına gittim ve kitap fuarından bir sürü bir şey aldım. Bunları da size göstermek istiyorum. Ben başlayalım. Şimdi burada gördüğünüz poşetlerin hepsinin içindeki kitap değil. Çünkü zaten şu an gördüğünüz gibi K Y K odamdayım. Ben Ankara'dan buraya gelirken bir sürü kitap getirdim. Henüz hepsini bitirmiş sayılmam. Şu kısım tamamıyla benim kitaplarım dolu. Okumayı bekliyorlar ve okunacaklar. Ama tabii ki aralarına yeni arkadaşlar da katılması gerekiyordu. Hem kitap aldım hem de güzel şeyler aldım. Aslında benim kitap fuarına gitmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi çocukluğumu çok çağrıştırıyor olması. Çünkü Ankara'da çok fazla kitap fuarı oluyordu. Her sene özellikle Ocak ayında oluyordu. Babam bizi oraya götürüyordu. Camı kapatayım çok ses gelmesin. Babam bizi oraya götürüyordu. Böyle ne zaman kitap fuarına gitsem aklıma o dönemler geliyor. O yüzden öyle. Overshare'imizi de yaptığımıza göre artık aldıklarıma geçebiliriz. Öncelikli olarak kendime almadıklarımı göstereyim. Şimdi ben bir teyze ve bir hala olarak tabii ki yeğenlerime bir şeyler almasaydım olmazdı. Şöyle benim toplamda dört tane erkek yeğenim var. Tabii dördüne de alamadım yani ama yapacak bir şey yok. İkisini aldım. Bu şekilde iki tane Kral Şakirli kupa aldım. Bu şekilde yüzüncü yıla